Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere söz verdiğim gibi bu çantamızı anlatacağım. Ee, ilk önce kullandığım malzemeleri sayayım. Pamuk makrome kullandım, iki milim civarı, iki yüz elli gram, yani kalınlığı iki milim ve iki yüz elli gram. Ee, iki yüz elli gramın tamamını kullanmadım. iki yüz elli gramdan iki adet bu boyda çanta çıkarabilirsiniz. Ee, hemen çantanın ölçüsünü söyleyeyim. Çantamız on yedi santim çapı. Yani, e, yüksekliği de çok, e, fark etmiyor. Yüksekliği de on altı santim ama eni on yedi santim. E, şimdi bu çantamda ben üç milim tığ kullandım. Dilerseniz hemen yapılışına geçelim. Ben bu, e, yuvarlak kısmın, yani bu yuvarlak kısmın bir tarafını ördüm. Şimdi size aynısını anlatacağım. Hemen şöyle ipimi keseyim. Şimdi arkadaşlar hemen başlayalım. Şimdi şöyle bir belirteçiniz olursa karıştırmamanız açısından daha iyi olur. Çünkü bunda, e, birleştirme yapmıyoruz. Spiral şeklinde örüyoruz. Hemen şöyle sihirli halkamı yapıyorum. Bir tane düğüm attım. Şimdi arkadaşlar sihirli halkamın içerisine yedi adet sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Hemen şuradan ipimizi çekiyoruz. Sıkıladık. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi hiç birleştirme yapmayacağım. Bunu dönerek spiral şeklinde öreceğim. Şimdi ikinci sırada her sık iğnenin tepesine iki adet sık iğne yapıyorum. Yani her sık iğnenin bu tepe noktasına iki adet sık iğne. Hepsine çift yani. Şimdi şu ilk yaptığımız sık iğneyi şöyle belirteç takarsak karıştırmayız. Şimdi iki adet battım. Hemen yanındakine de iki adet batıyorum. Bu kısmı gayet kolay. Bu kısmını direkt ben size artırmalarını söyleyeceğim. Devamını o şekilde yaparsınız. Hatta, e, ekrana artırmalarını koyarım. Oradan ekran görüntüsü alabilirsiniz.
Şimdi hepsine çift battım. Şimdi tekrar geldik. Şimdi burada arkadaşlar bir tek bir çift, bir tek bir çift yapacağım. Sonrasında ikinci kısma geçtiğimizde iki tek bir çift, üçüncü kısma geçtiğimde üç tek bir çift olarak şeklinde ilerleyeceğim. Ta ki yedi tek bir çift olana kadar son kısmı hepsine tek batıyorum. Yine ben size açıklamalarda yazacağım. Şimdi bir tek bir çift batıyoruz. İki tek bir çift. Bunları hep bu şekilde batmayacağız. Çünkü hep bu şekilde batarsak bu yuvarlağı elde edemeyiz. Çünkü hep çiftler üst üste gelecektir. Bu yüzden çiftler üst üste geldiğinde böyle köşeli bir yuvarlak elde edeceğiz. Onun olmasını istemiyoruz. O yüzden şimdi mesela burada bir tek bir çift yaptım ya. Üst kısma geldiğimde çiftlerin üzerine tek, tekin üzerine çift battım. Yani çiftlerin üst üste gelmemesi için oraya ayarlama yaptım. Mesela atıyorum beş tek bir çifte geldim ya. Direkt beş tek diye başlamıyorum. Mesela üç tek başlıyorum. Sonra çift batıyorum. Sonra beş tek bir çift, beş tek bir çift diye ilerliyorum. Zaten son kısmında iki tek, başta üç batmıştım ya. Son kısımda iki tek kalacak. Orayı beş teke tamamlıyoruz. O şekilde yani çiftlerin üst üste gelmemesine dikkat edelim. Bu yuvarlak görüntüyü elde edelim. Şimdi bu yuvarlak kısmın ölçüsünü de söyleyeyim. Bu da on iki buçuk santim arkadaşlar. Eğer hani daha büyük örmek isterseniz tabii ki artırmaları siz de artırabilirsiniz. Mesela ben burada yedi tek bir çift yaptım ya. Siz sekiz tek bir çift, dokuz tek bir çift gidip son sırayı hepsini tek olarak bitirebilirsiniz. Ya da daha küçük isterseniz tabii ki altı tek bir çiftten sonra e, hepsine tek batabilirsiniz. Şimdi bu kısmı yapalım. Yani iki tane bu şekilde örgümüz olacak. Şimdi hemen ben bu kısmı bunun gibi yapıp geliyorum. Evet, şimdi iki parçamız hazır. E, bu son, bu ikinci parçamızda arkadaşlar ipimizi koparmıyoruz. Şurası başlangıç kısmımızdı. Buradan ilmek kaydırma yaptım. Şimdi dokuz adet zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi şu diğer parçamızın arka kısmını çeviriyorum. Şu karşıdan herhangi bir yerinden ilmek kaydırma yapacağım.
Şimdi arkadaşlar bir zincir çekiyorum. Sonra şu şekilde tutuyorum. Çantamızın bu ara kısmını yapacağız. Şu ara kısmını. Şimdi buradaki zincirin bu arka kısımlarından iki tane ilmek yürütme yaptım, ilmek kaydırma yaptım. Sonra bu orta kısmına beş adet sık iğne yapıyorum. Yani baş ve sonda iki adet ilmek kaydırma, orta kısımda beş adet sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş ve son ikisine ilmek kaydırma yapıyorum. bir, iki. Şimdi arkadaşlar burada nasıl birleştireceğiz? Şu hemen karşısındakinden, bu arka kısımdan şöyle ilmek kaydırma yapıyorum. Bir adet zincir çekiyorum. Sonra çantamı çeviriyorum. Sonra buradaki yapmış olduğum ilmeklerin arka kısmından, şu arka kısımlarından ilerleyeceğim. Şimdi bir adet zincirimizi çektik. Yine iki adet ilmek kaydırma yaptım. beş adet sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş. Bu son ikisine de yine ilmek kaydırma. Sonra arkadaşlar buradaki birleştirmemiz de şu şekilde olacak. Bu arka kısmından ilmek kaydırma yapıyorum. Bir adet zincir çekiyorum ve çeviriyorum. Yine aynı işlemi her seferinde tekrarlıyoruz. iki adet ilmek kaydırma, beş adet sık iğne, ilmek kaydırma ve karşı tarafa birleştirme. Ne yapıyorduk? Buradan ilmek kaydırma yaptım, bir zincir çektim, çevirdim. Hep bu şekilde arkadaşlar. Bakayım kaç sıra yapmışım. Şu son sırayı da göstereyim. Kalanını siz devam ettirin. Evet. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Bu orta kısmını yapıyoruz. Hemen bakayım kaç santim yapmışım.
otuz dokuz santim yapmışım arkadaşlar. Şöyle göz kararı da bırakabilirsiniz. Bakayım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş adet sık iğne bırakmışım. Yani bu şu kısımda, şu kısımda, şimdi buradayız, böyle geleceğiz. Şu kısımda on beş adet sık iğne kalana kadar yapacağız aynı işlemi. Evet arkadaşlar, şimdi istediğim büyüklüğe geldi. Bu kısımda dediğim gibi on beş sık iğne bıraktım. Eğer çantanız daha büyükse bu kısmı daha geniş bırakabilirsiniz. Daha küçükse daha küçük bırakabilirsiniz. Şimdi buradan, şimdi buraya geldim, bitirdim. Sonra şöyle yapıyorum ve bu yan kısımlarda ilmek kaydırma yaparak ilerliyorum. Şimdi bu kısma geldim. Buradaki sık iğnelerin tepelerine sık iğne yaparak şöyle. Evet, şimdi yine yan kısma geldik arkadaşlar. Burada da yine ilmek kaydırma yapacağım. Şöyle hemen. Burada da ilmek kaydırma yapıyorum. Sonra tekrar buraya geçince sık iğne yapıyorum. Bu başlangıç noktasında bitireceğim. Evet arkadaşlar, başlangıç noktasına geldim. Şimdi artık ipimi kesiyorum. Burada şöyle birleştirme yapalım. Şöyle çantamızın içine gizleyelim arkadaşlar. Şöyle birer düğüm atarsanız sağlam olması açısından iyi olur.
Bu şekilde gizleyelim. İçerisine astar dikebilirsiniz. E, bu çantamı arkadaşlar e, polyester makrome ile de örebilirsiniz. Evet, bu şekilde çantamızı oluşturduk. Şimdi kapak kısmına geçelim. Evet, şimdi bu boydaki çantamız için e, kapağını yapacağız ve kapağını da arkadaşlar ben yirmi iki zincirle başlayacağım. Eğer çantanız büyükse zincir sayısını artırın. yirmi iki adet zincir çekiyorum. yirmi, yirmi iki. Şimdi arkadaşlar şöyle. Şimdi burada zincirimizin arka kısmını çeviriyorum. Evet, şimdi zincirimi çektim. Zincirimin bu arka kısmındaki boğumlardan ilerleyeceğim. Şimdi birinci boğuma şöyle bir tane sık iğne yaptım. Şimdi arkadaşlar bu sık iğnenin bu kenarını alıyorum. Sonra tekrar buraya batıyorum. Üçünü bir çekiyorum. Buradaki başı alıyorum. Yine bu boğuma batıyorum. Bu şekilde üçünü bir çekiyorum. Yine aynı işlemi başa kadar yapıyoruz. Başa kadar yapalım. Evet, şimdi yirmi sıra yaptım. Burada son boğuma arkadaşlar dört adet batacağım. Aynı yere dört adet. Bu birincisi. Bu ikincisi. üç ve dört. Burada dönüşü sağlamış olduk. Şimdi tekrar burada aynı şekilde devam edeceğim. Şöyle. Bu şekilde başa kadar yapalım.
Evet, bu sırayı da tamamladım. Şimdi arkadaşlar bir adet zincir çekiyorum. Böyle ters çeviriyoruz. Şimdi bu kısım biraz zorlayıcı. Ee, bu şekilde arkadan alıyoruz ipimizi. Bir adet sık iğne yaptım. Şimdi aynı işlemi böyle tersten yapacağız. Buradan alıyorum, buradan batıyorum, buradan çekiyorum. Bu şekilde yaparsak e, böyle şu görüntüyü elde ediyoruz. E, balık sırtı mı deniliyor. Bu görüntüyü elde etmek için bu şekilde tersten yapacağız. Şöyle arkadan alıyorum, batıyorum, ipimi çekiyorum. Bu şekilde yine başa kadar e, değil arkadaşlar. Burada şimdi e, biz kaç zincir e, şey yapmıştık, ilmek yapmıştık. yirmi adet, yirmi adet e, yapıyoruz. Yani buradaki artırmaya kadar yapalım. Evet, şimdi e, artırma yaptığımız kısma kadar geldik. Hani burada dört tane batmıştık ya. Oraya kadar geldik. Şimdi arkadaşlar burada dört tane e, sık iğne diyeyim artık. Sık iğnemiz var da onların tepesine aynı şekilde devam edeceğiz ama her tepeye iki adet batacağız. Burada toplam sekiz adet olacak. Şöyle hemen göstereyim. Bu birincisi aynı boşluğa. Bu da ikincisi. Hemen yanındakine de iki adet yapıyorum. Bu bir. Bu iki. E, dönüşlerde hep bu şekilde arkadaşlar artırma yapacağız. Şimdi ben size birazdan söyleyeceğim artırmaları. Burada sekiz adet olacak. Yani dört tane yapmıştık. Birincisinde, ikincisinde her boşluğa iki adet battığımız için sekiz adet. Sonra tekrar burayı aynı şekilde ilerliyoruz. Evet, başa geldim. Yine bir zincir çekiyorum. Aynı işlemi burada da yapıyoruz. Başa bir adet sık iğne yapıyorum. Sonrası yine ilk başta yaptığımız gibi. İlk başta yaptığımız gibi arkadaşlar buradaki artırma, son artırma kısmına kadar geliyoruz. Ee, şimdi size artırmayı şöyle e, anlatayım. Şimdi burada ilk dört tane yaptık. Sonra hepsine çift battık. Sonrasında bir tek bir çift yapabilirsiniz. Baktınız böyle e, bükülme oluyor. O zaman yine hepsine çift batabilirsiniz. Bu tamamen şu an sizin elinizin sıkılığına bağlı ya da ipinizin kalınlığına, tığınızın ölçüsüne bağlı. Şimdi mesela burada ben e, hepsine çift batmıştım. Şimdi buraya geldiğimde bir tek bir çift de deneyeceğim. Eğer böyle e, olmazsa, bombeleşme olmazsa e, devam edeceğim. Sonra arka kısma geçtiğimde bu sefer ne yapacağım? İki tek bir çift yapacağım.
Yine dediğim gibi öyle o şekilde hani bir kastırma durumu olmazsa bu şekilde devam edebilirsiniz. Ama baktınız böyle e, kastırıyor, içe doğru bükülme başladı. O zaman ne yapıyorsunuz? E, çift batabilirsiniz. Mesela iki tane çift batıp bir tane tek batabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Yalnızca şuradaki e, şeyi karıştırmayalım, sıralamayı. Mesela burada yirmi adet yapıyorsanız burada da yirmi adet yapın. Çünkü e, burada sıralama değişebilir artırmalarınıza bağlı olarak. O yüzden hep buradaki yeri unutmayalım. Yani buradaki e, hepsine çift batmıştık ya sağ ve sol. Ondan sonra hepsine tek batmayı unutmayalım ve eşit yapmayı unutmayalım yani. Şimdilik kapağı bu şekilde anlattım. E, kapağımız bakayım ben kaç sıra yapmışım arkadaşlar. Şimdi şurası bizim ilk sıramız. bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra. altı sıra örmüşüm. E, bunu da neye göre belirledim? Buradaki e, üst kısmın kapanmasına göre e, altı sıra örüp geliyorum. Bir deneme yapacağız. Bakalım buradaki e, kapak kısmı kapanırsa olmuş demektir. Eğer siz daha büyük çanta yaptıysanız tabii ki buradaki sıralamayı artırabilirsiniz. Evet, şimdi altı sıra ördüm arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şu şekilde tuttuğumda bu üst kısmı kapatıyor. Şimdi şurada burada kaç adet sık iğnemiz kaldıysa o kadar buraya sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş adet sık iğnemiz var. Buraya da on beş adet sık iğne yapacağım. Şimdi şöyle bir zincir çekiyorum. bir, iki, üç, herhangi bir yere batıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Şimdi ipimizi biraz şöyle dikmek için büyük bırakıyorum. Şöyle ipimizi çekelim. Şöyle bir iğnem var. Bununla çantaya birleştireceğim. Şöyle karşılıklı olarak dikiyorum.
Burada yine ipimizi saklayalım. Şimdi çanta sapını yapacağız. Arkadaşlar ilk önce şu, şu kadar e, çantaya dikmek için biraz ip bırakıyorum. Sonra bir düğüm atıyorum ve iki zincir çekiyorum. İki zincirin birinci zincirin ilk yaptığım zincire bir adet sık iğne yaptım. Sonra şuradaki şu kısmı ipimi çektim, ördüm. Yan çeviriyorum. Bu iki kısmı tığımı batıyorum, ipimi çekiyorum, ikisini bir çekiyorum. Yine bu iki kısmı hep bu şekilde istenilen uzunluğa gelene kadar yapıyoruz. Yapacağınız kişinin boyuna göre ayarlayabilirsiniz. Evet, bu şekilde yapalım. Bitirdiğimizde de yine bu kadar bir ip bırakalım. Yeterli uzunluğa geldi. Şimdi şu bitiş kısmını göstereyim. Buradan direkt ipimi çekiyorum. Sonra bir zincir çekiyorum. Bir miktar ip bırakıyorum. İpimi kesiyorum. Şimdi bu kısımlardan çantamıza dikeceğiz. Şimdi çantamıza isterseniz zincir de kullanabilirsiniz. İsterseniz farklı sap da örebilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Şimdi e, bu şekilde şuradan önceki çantamda şöyle dış kısımdan dikmiştim. Yine öyle yapayım ya. Böyle içten biraz komik duruyor. Şuraya dikelim arkadaşlar şöyle. Yan kısmı.
Bu şekilde hem buraya hem buraya dikelim. Evet, şimdi çantamın askılarını da diktim. Ee, arkadaşlar şu kısma mıknatıs dikebilirsiniz. Bu şekilde mıknatıs dikebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar buraya ben süslemeyi ayçiçeği yaptım. Ee, bunun yapılışını bir önceki videoda anlattım. Şöyle bir tane yaprak yaptım. İkinci yaprağı size göstereceğim. Bu şekilde konumlandırmıştım. Ee, iki yaprağı yan yana da koyabilirsiniz. Şimdi bu ipimin rengi farklıydı. Bu da farklı. İki farklı yeşil kullanacağım. Şu e, mıknatıslardan e, bulamayanlar Angel e, Hobby aksesuar sayfasına bakabilir. Angel çanta aksesuar sayfası. Orada e, envai çeşit aksesuar mevcut. Bu şekilde ben dikilebilir aldım. Şimdi diğer yaprağın yapılışını da göstereyim. Çantamız bitsin. Şimdi yaprak için yeterli uzunlukta zincir çekeceğim. Şöyle göz kararı çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz adet zincir benim için yeterli. Şimdi ilk baştaki zincirime bir adet sık iğne yapıyorum. Yanındakine yalancı sık iğne yapıyorum ya da yalancı trabzan, ipimi dolayıp üçünü bir çektim. Hemen yanındakini de aynı şekilde yapıyorum. Sonraki kısımlara ikili trabzan yapacağım. bir, iki, bir, iki, bir, iki. Bu son zincirimize altı adet ikili trabzan yapıyorum. bir, aynı boşluğa altı adet ikili trabzan. Buraya altı adet battım. Şimdi devam ediyorum. Ne yaptıysam karşısına aynısını yapacağım. Şimdi burada ikili trabzan yapmıştım. Karşısına ikili trabzan yapıyorum. Yine burada ikili trabzan yapmıştım.
Burada e, yalancı trabzan yapmıştım. Yine yalancı trabzan yapıyorum. En son sık iğne yapıyorum. Ve hemen şu kısımdan birleştiriyorum. Bir adet zincir çekiyorum. İpimi kestim. Şu arkadaki iple bağlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu yaprağımızı da yerleştirelim. Şöyle yapılabilir ya da şöyle. Ben bunları sıcak silikonla yapıştırıyorum. Çantamız bitti arkadaşlar. İnşallah bayrama sizler de yetiştirirsiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Ee, bu verdiğim emek için lütfen yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, kanalıma, kanalıma abone olursanız e, paylaşmış olduğum videolardan hemen haberdar olursunuz. E, abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Herkese mutlu günler dilerim.